Şambu, böylesine büyük bir ailenin sorumluluğunu verdin bana. Bunun altından tek başıma nasıl kalkarım?
Hey, sen hala hazırlanmadın mı? Düğün eğlencesi başlıyor, gidelim.
Hayır, ben iyiyim. Dahası benim gibi bir dulun orada olmaması daha doğru. Sen git.
Zerdeçalım sana sürülmüştü. Hatırlarsan kınam bile ilk senin ellerine yakıldı Mahua. Ben yine de orada olmanı çok istiyorum. Gelinin bu isteğini geri çeviremezsin sanırım. <laughs> Hadi hazırlan hemen. Seni bekleyeceğim, tamam mı?
Celum çok iyi bir kız. Ama neden o komiser gibi terbiyesiz ve kaba bir adamı buldu? Elimde olsa bu düğüne bugün engel olurdum.
Ne? Ne dedin sen? Böyle bir şeyi nasıl söylersin? Evliliğimi bozmak mı istiyorsun?
Kapı dinlediğin yetmedi mi? Daha ne soruyorsun? Hah?
Bunun kadar terbiyesizini ilk defa görüyorum. Bir şey yapmaya kalkacak olursa bunu yanına bırakmam.
Mahua'ya zarar vermek için ne gerekiyorsa ben yaparım. Sen rahat ol. Ne var ki zavallı Celum iki arada kalacak.
Işıklara ne oldu?
Işıklar neden söndü?
Natvar, git bak çabuk.
Ben bakarım. Sigorta atmıştır. İşte ışıklar geldi.
Ha, Tanrım, Celum nerede? Celum?
Celum! Celum!
Celum nereye gitti? Celum! Celum!
Niye endişeleniyorsun Mahua? Buralarda bir yerdedir.
Celum!
Aryan oğlum, Celum nerede sahi?
Nereye gitti?
Bak Mahua, bunun şakası yok. Celum nerede söyle.
Bunu ben nereden bilebilirim? Sen de gördün. Burada senin yanında duruyordum ben.
Yalan söyleme. Seni duydum. Bu düğünün olmasına izin vermeyeceğini söylüyordun. Söyle Celum nerede?
Nerede olduğunu ne bileyim ben? Ne diye bana soruyorsun?
Doğruyu söyle bana. Celum nerede?
Ne yapıyorsun? Ben doğruyu söylüyorum. Benim bir şeyden haberim yok.
Aryan abi, yengemin doğruyu söylediği ortada.
Evet Aryan. Mahua neden bunu yapsın ki?
Hayır anne, ben bundan eminim. O yaptı. Celum'u o kaçırdı. Bak Mahua, seni son defa uyarıyorum. Bana Celum'un nerede olduğunu söyle yoksa...
Yoksa ne? Sana söyledim. Ben burada yanında duruyordum. Bu kadar mı aklın yok senin? Gidip suçluyu aramak yerine burada benimle tartışıyorsun. Sen hiçbir şey yapamazsın. Onu benim aramam gerekecek demek ki.
Her şey üzerine yemin ediyorum. Celum'u buluncaya kadar bekle. Sonrasında seni hemen hapse tıkacağım.
Hemen elimi bırak. Gerçekten seni kim komiser yaptı bilmiyorum. Gördüğüm en beceriksiz adamsın. Bırak! Bırak!
Celum'un nerede olduğunu kimse bilmiyor ama Celum'un yokluğu yüzünden Mahua'nın başına gelecekleri izlemek çok keyifli olacak. Celum! Nereye gitti bu kız Celum?
Durun! Celum'un kaybolmasından siz mi sorumlusunuz yoksa? Cevap ver Rameş.
Anne, elimde her tür imkan varken neden böyle basit şeylerle uğraşayım ki? Söyle hadi.
Bunda bir bit yeniği var. Mahua'ya söylesem iyi olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.